Gelen bu e, soykırım açıklamasının, sözde soykırım açıklamasının tüm Türk milleti tarafından ortak bir bilinçle karşılanması gerektiği kanaatindeyim. Ne yazık ki az önce konuşulduğu üzere H D P'nin birçok dış politika, milli menfaat meselesinde olduğu gibi sıkıntılı bir pozisyon aldığını görüyoruz. Bu itibarla da bunun önümüzdeki dönemde e, H D P'nin ne kadar marjinal bir konumda olduğunu gösteren yeni bir örnek olarak tartışılacağını düşünüyorum. Bunu bir kayıt olarak kenara düşelim. Şimdi Amerika'nın yaklaşımına gelince hatırlayacaksınız, önceki Demokrat Başkan Obama da bu soykırımı kullanacağını iddia etmiş, söylemişti. Ancak işte büyük felaket diyerek e, bu kelimeyi kullanmamıştı. Bu defa Amerikan Başkanı, yeni Başkanı Biden'ın üç aylık bir e, görüşme, görüşmeme döneminde kötü bir başlangıç yaparak bu soy, sözde soykırım iddiasını e, başkan olarak kabul etmiş olmasının e, hem Türk milleti açısından hem de Türk milletinin yanında duran halklar açısından bir anlamı yoktur. Her şeyden önce bunun kabul edilemez ve kınanması gereken bir açıklama olduğu açıktır. Peki bu Amerikan ilişki, Türk-Amerikan ilişkilerini nasıl etki edecek derseniz bence kalıcı bir e, ve sürekli gündeme gelen bir e, etki bırakacağını söylemem lazım. Şimdi bizim Amerika ile olan ilişkilerimizde bazı konular var ki bunlar e, jeopolitik hususların farklı değerlendirmeleri sonucu ortaya çıkmıştır. Ancak bazı sorunlar var ki e, bunlar ağırlıklı olarak Amerika'nın tercihleri sonucunda çıkmıştır. Ve e, S dört yüz meselesi gibi Türkiye'nin tercihi gibi olan sorunlarda bile Patriot'ları vermeyen Amerika'nın bir sorumluluğu bulunmaktadır. Bunların başında FETÖ elebaşısının Pensilvanya'da hala tutuluyor olması ve Türkiye'nin Türkiye'de darbe girişimi dahil birçok suça karışmış olan bu kişiye dair herhangi bir ne iade ne de bir soruşturmanın yapılmamış olmasıdır. İkinci mesele Türkiye'nin kırk yıla yakındır savaştığı P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'ye Amerika'nın vermiş olduğu çok binlerce tır, tırlık askeri destektir. Bir üçüncüsü olarak da artık e, sözde soykırım iddiasının bu e, ilişkilerde kalıcı bir sıkıntı olarak eklendiğini bu saatten itibaren söyleyebiliriz. Bunun e, Türk-Amerikan ilişkilerinde sürekli gerilim konusu olacağını ben düşünüyorum. Hele hele eğer e, Amerika'nın e, bu açıklamayı yaptıktan sonra mesele hukuki bir sürece girerse, yani e, Kamala Harris'in etkili olduğu Kaliforniya başta olmak üzere orada mahkemeler e, tutup Türkiye ile ilgili tazminat taleplerine cevap verir ve Türkiye'ye yönelik bu tür bir hukuki sürecin içerisinde olurlarsa bunun Türk-Amerikan ilişkilerinde e, Onarılması zor bir e, sıkıntı vereceği, hasar vereceği açıktır. Ve Türkiye'ye yönelik e, yapılan uluslararası kampanyanın en başında Amerika'nın oturduğunu ve arkasında durduğunu gösteren bir yaklaşım olacaktır. Tabii yapılan açıklamalardan şunu görüyoruz. Neticede e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın görüşmesi e, ikili ilişkilerde yapıcı bir düzleme geçmek, bu sıkıntılı sorunları bir şekilde kompartmantalize ederek, paranteze alarak e, yeni bir başlangıç yapılması isteniyordu. E, burada şunu görmemiz lazım. Bu kötü bir başlangıç, ancak devamı gelecek mi? Yani bir senato eylemiyle ya da mahkemelerin eylemiyle bu Türkiye'ye karşı e, hukuki bir ve mali karşılığı olan bir kampanyaya çevrilecek mi? Bunun e, olup olmayacağına bağlı olarak e, ikili ilişkilerde daha da kalıcı bir hasarın oluşma riski olduğunu görüyorum. Burada Amerikan Başkanı ve Senatosu'ndan ne gibi bir e, politika çıkacak onu gözlemleyeceğiz.